Sürgün yemiş kıyılarda hayallerinle boğuluyorum. Kumsallar yakıyor parmak uçlarımı mehtapsız gecelerde. Martılar birer birer göçüyor kuruyan denizlerimden ve yalnızca rüzgarlarla, dalgaların sesleriyle dertleşiyorum, dertleşiyorum. Coğrafyasından ayrılmış bir yağmur tanesi gibi hangi toprağa, hangi hücreye düşeceğimi bilmeden dökülüyorum yarınlarıma... Fırtınalar sürüklüyor bakışlarımı kimsesiz kıyılara ve kayalıklar tarafından çağrılıyorum müebbet bir sevdanın yalnızlığını çekmek için... Oysa yarınlarımda sen vardın, gözlerin vardı, mazlum bir ülkenin gülüşü vardı. Ama şimdi terk edilmiş, yakıp yıkılmış bir ev gibi yalnızlık dayatılıyor düşlerime, düşlerime, düşlerime.